Tahtım da, kızımın hayatı da bir Türk'ün ellerinde. <laughs> Ah Tanrım, bu nasıl bir kader böyle?
Bu beladan kurtulursak sana ihanet edenleri bulup çıkarmak mecburiyetindeyiz. Sulh için ikimiz bir olup akan kana mani olmalıyız.
Hı. Sultanın yüzünü batıya dönene kadar değil mi? Er geç, er geç Karacahisar'ı almak için geri geleceğini ikimiz de biliyoruz.
Yarının ne getireceğini bilemeyiz Tekfur. Bugün ikimize düşen devletlerimizin verdiği emre uyup sulh içinde yaşamaktır.
Ya Alplerin kızımı bulamazlarsa, ya bu fitneyi ispat edemezsen?
Hakkımda hükmü verecek olan sensin. Sen de çok iyi bilirsin ki emrin olmadan bu kaleden sağ çıkmam mümkün değildir. Eğer ölürsem sulhü korumak senin vazifendir. İçindeki hainlere karşı tek başına savaşacaksın. Sakın ola. En yakınındakine bile güvenmeye kalkmayasın.
Bu ne?
Ertuğrul Bey'i yakalamak için komutan Vasilius.
Ertuğrul'u canlı istediğimi kim söyledi sana? Ahmak herif! Tekfur'un emrini hepiniz duydunuz. İmparatorun mabeyincisini öldüren o barbar bu odadan canlı çıkmayacak. Gerekirse Tekfur da ölecek, anlaşıldı mı? Hazırlıklı olun. Çanlar çaldığında gireceğiz.
Durun. Kimsiniz?
Aç kapıyı asker.
Açın kapıyı!
Buraya kadarmış Ertuğrul.
Bilesin ki son nefesime kadar teslim olmayacağım Tekfur. Sadece kendim için değil, seni ve sulhü korumak için de vuruşacağım.
Hala alplerin gelmedi. Buradan çıkış yok artık.
Gelecekler. Bilirim. Benim alplerim beni asla yarı yolda komaz.
Kırın kapıyı. Kırın kapıyı!
Bilesin ki seni öldürmeyeceğim Tekfur. Bu kaleden benim cesedim çıkacak. Lakin sana düşen bu oyunu tezgahlayanları bulup hesap sormaktır. Devletlerimiz arasındaki sulhu korumak gayrı senin vazifendir.